Milletvekilleri, Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu iki bin on altı yılı bütçesi üzerinde partim adına söz aldım. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, konuşmama Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve Cumhuriyeti kuran, yıkılmış bir imparatorluktan yepyeni bir devlet yaratan ve dünyada hala en büyük markamız olan eşsiz liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, şükran ve rahmetle anarak başlıyorum. Bunu yapmaya gerek duydum çünkü sanırım Atatürk'ü en iyi değerlendirmesi gerekenlerin başında kadınlar gelmelidir. Tek kadınla evlilik ilkesi, evlenmede yaş sınırı, medeni nikahın asıl kabul edilmesi, evlenecek kadının evlilik rızasını evlendirme memuru ve tanıkların huzurunda bizzat açıklaması, erkeğin kadını tek taraflı olarak boşama hakkının kaldırılması, hani o boş ol boş ol ve evlilik birliğinin şartların varlığı halinde mahkeme kararı ile sonlandırılabilmesi gibi kadınların hak kazanımları bin dokuz yüz yirmi altıda Atatürk devrimlerinin en önemlilerinden medeni yasanın kabulüyle gerçekleşmiştir. Bizim doksan yıl önce elde ettiğimiz bu haklara yirmi birinci yüzyılda coğrafyamızda yaşayan kadınların büyük bir bölümü hala sahip değil, biliyor musunuz? Bu yüzden kuruluş amacı Atatürk değerlerini yaşatmak olan Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu'nda öncelikle açıkçası bir kadın ağırlığı görmek isterdim. Örneğin bir araştırma yapılabilir. Neden bin dokuz yüz otuz beşte meclisteki kadın sayısında dünyada ikinci, bugünse yüz beşinciyiz? Neden Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kadının yaşam hakkını koruyamadığı için ikinci kez Türkiye'yi mahkum etti? Bizden başka bir ülke yok bu konuda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin mahkum ettiği. Neden kadının çalışma hayatına katılımında O E C D ülkelerinin arasında sonuncuyuz? Yüksek Kurumda kadın gücünü aradım. Bütçeye sunulan faaliyet raporuna göre kurum personeli arasında cinsiyet dağılımı gayet adil. kırk sekiz personelin yirmi beşi kadın, yirmi üçü erkek. Gayet iyi görünüyor. Ama burada bir sorun var. Başka alanlarda olduğu gibi kadınlar bu sorunla karşılaşmışlar. Cam tavana çarpmışlar. Kurumda tek bir kadın başkan yok.
Atatürk Kültür Merkezi'nin yirmi kişilik bilim kurulunda üç, Araştırma Merkezi'nde iki, Türk Dil Kurumu'nda sadece bir kadın görev almış. Profesör Afet İnan'ın kurucuları arasında bulunduğu Tarih Kurumu'nda ise hiç kadın yönetici yok. Bu saygın divana bakınca e, durum da belli oluyor zaten. Tabii aslında bugün sözünü ettiğimiz bu kurumun Atatürk'ün vasiyetinde yer alan kurumlarla hiçbir ilgisinin kalmadığını biliyoruz. Atatürk en tabii miras hakkı olarak gelirlerinin bir bölümünü çok önemsediği bin dokuz yüz otuz birde kurulan Türk Tarih Kurumu ve bin dokuz yüz otuz ikide kurulan Türk Dil Kurumu'na bağışlamıştı. Bu kurumlar o yıllarda kendi yöneticilerini kendileri seçen özerk bilim kurumlarıydı. seksen iki Anayasası ile dönüştürülen devlet dairelerine benzemiyorlardı. Biz bu kürsüden her bütçe döneminde bu konuda bir anayasa düzenlemesi yapılması ve kurumların kurucusunun iradesi doğrultusunda bağımsız hale getirilmelerini önerdik. iki bin ikiden beri bu mecliste istenildiğinde hangi yasal değişikliklerin nasıl kolayca kabul edildiğini biliyorum. Pek çok madde değişti ama tıpkı Yüksek Öğrenim Kurumu gibi bu kurumların statüsü de nedense özenle korundu. Bundan önceki yıllarda bugün kendilerinden özür dilenen Ergenekon ve Balyoz mağdurlarının bile cezaevinde bu kurumlardan daha fazla Atatürk'le ilgili eser ürettiklerini biliyoruz. Bu yıl gözümüze çarpan etkinliklere bakınca Abdülreşit İbrahim Bilgi Şöleni, kendisi İslamiyet'in Japonya'da resmi din olarak tanınmasını sağlayan kişidir. Miryokefalon Zaferi'nin sekiz yüz otuzuncu yıl dönümü, otuz dokuzuncu yıl dönümü kutlamaları. Yörük Obası'ndan Ödemiş Obası'na Uluslararası Bilgi Sempozyumu. Geçmişten günümüze Türklerde Mezar Taşı Sözleri Konferansı. İlginç konular olduklarına şüphe yok, hiçbir itirazım da yok. Ama Atatürk'le ilgili Cumhuriyet tarihinden tek bir sempozyum var, o da Azerbaycan'da düzenlenmiş. Oysa örneğin gerek özel kanallar ama özellikle bir kamu kuruluşu olan T R T'de zaman zaman vatandaşları öfkeden çıldırtan Atatürk'e hakaret dolu programlar konusunda görevi Atatürk ilkelerini korumak olan bu kurumlar ne yapmaktadırlar? Suç duyurusunda mı bulunuyorlar? T R T'yi kınayan açıklamaları mı var? Yoksa daha önemlisi çarpıtılan tarihi gerçeklerin doğrularını mı ortaya koyuyorlar?
Bu arada esrarengiz bir konu da var. iki bin iki bin on üç yılları arasında Atatürk Uluslararası Barış Ödülü verilmedi. iki bin on bir yılında yayımlanan altı yüz altmış dört sayılı kanun hükmünde kararnamenin yirmi yedinci maddesi uyarınca hazırlanan Uluslararası Barış Ödülü Yönetmeliği on iki üç iki bin on üç tarihli ve yirmi sekiz bin beş yüz seksen beş sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Yönetmeliğe göre sonu sıfır ve beş ile biten yıllarda ödül verilecekti. Daha sonra Yüksek Kurum tarafından on dokuz Mayıs yirmi dokuz Ekim iki bin on dört tarihleri arasında aday gösterme sürecinin başlanacağı belirtildi. Açıklamaya göre yirmi üç Nisan iki bin on beş tarihinde ödüle layık kişinin ya da kurumun ismi açıklanacaktı. on dokuz Mayıs iki bin on beşte de ödül töreni gerçekleşecekti. Ama o gün bugündür bu ödülden haber yok. Gerçekten merak ettim. Sayın Bakan'a sormak istiyorum. Gerçi e, yeni e, katıldı hükümete ama acaba iki bin on beş yılında Uluslararası Barış Ödülünü verecekleri bir lider bulamadılar mı? Değerli milletvekilleri, ana muhalefet partisi olarak meclisin bütçe hakkının kullanılmasında engeller olduğunu belirttik. Bu kurumla ilgili olarak da bütçe tasarısına eklenen bir maddeyle Türk Tarih Kurumu'na yakın tarih araştırması yapmak üzere ayrılan paranın özel hesaba aktarılabileceği belirtiliyor. Bu özel hesaptaki para Kamu İhale Kanunu ve Mali Denetim Kanunu'ndan istisna tutuluyor. Yani bir bölümü Atatürk'ün özel hesabından gelen kaynakların hangi amaçlar için kullanıldığını bilmek mümkün görünmüyor. Bu şartlarda Atatürk'ün aziz hatırası ve manevi mirasının milletimizin kalbinde olduğu gerçeğini hatırlatarak Yüce Meclis'e saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Bilgehan. Cumhuriyet Halk Partisi grubunun